Bor Holding iştiraki SIXT Rent A Car zor günler geçiriyor, mali inceleme başlatıldı. Geçtiğimiz yılın Ekim ayında halka arz edilen ve hisseleri Borsa İstanbul'da işlem gören Borlease Otomotiv, 6 gün üst üste %10 değer kaybı yaşayarak adeta eridi. Oda TV'de yer alan habere göre, Bor Holding'in sahibi olduğu SIXT Rent A Car'ın grup şirketlerinden olan Borlease tarafından yazılan çok sayıda çekin karşılıksız çıktığını ve bu gelişmelerin ardından şirkete yönelik mali takibat sürecinin başlatıldığı açıklandı. Derbide ismi vardı. Grubun bünyesindeki SIXT Türkiye, 2020/2021 ila 2024/25 sezonları arasında Galatasaray Spor Kulübü'nün futbol A takımı formasına göğüs, grubun diğer şirketi Magdeburger Sigorta Türkiye ise 2019/20 ila 2021/22 sezonları arasında forma kol ve sırt sponsoru olmuştu. Kardeş şirket Borlease Otomotiv'de 4 Haziran 2023'te RAMS Park'ta oynanan ve Sarı Kırmızılıların 3-0 galibiyetiyle sonuçlanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde bir maçlığına Sarı Kırmızılıların forma göğüs sponsoru olmuştu.